Evet arkadaşlar.
Nereden atlayacağız?
Şimdi atlayacağım.
Nereden? Buradan mı?
Aynen arkadaşlar. Bakayım nereye kadar gidebilirim. Bu kadar bir yükseklik var. Sen mi tutacaksın? Ben tutup gideyim mi?
Ver ben tutayım. Sonra atarım sana. Arkadaşlar uçurumdan atlayacak Mevlan.
Ben
Daşa da arkasına atlayacak.
buradan atlayamam.
Kanka sen atlarken Daşa senin ayaklarından tutsun.
Ya anasını ya.
Birlikte atlayın. Tamam mı?
Ne istiyorsun Aguska?
Mevlan atladı. Sen Mevlan ayak. İkiniz birlikte atlayın.
Aha.
Tamam.
Hayır.
Ben daha burada ayak bu aşağı ne yapıyorsun?
Ya буду.
Geçiyor mu?
Dikkat et dayı, alabora olma.
Orası çok şey ben yapamıyorum.
Yok, istiyorsan burada.
Buradan atla.
Nereden?
Buradan.
Buradan atlayayım.
Burada belki düşer.
Dikkat et, ablanın üstüne atlama dayı. Oo ya. Daşa sen de mi?
Bilmiyorum ama.
Mevlan nerede?
Yok Mevlan.
<laughs>
Aguska atla.
Sen atla ya.
Ben de istemiyorum.
Atlamak istemiyor musun?
Da ya. Give me.
Ben de atlamak istemiyorum.
Hadi Aguska.
Terlik 102.
Şuradaki.
102.
Burada.
Ben atlamak istemiyorum, beni çekme.
Surprise for Melisa.
Ben yavaş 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 istiyorum. <laughs>
Tamam.
Ne yaptın dayı?
Atladım işte.
Hangi stildi o? Başta ne yaptın sen amca? Daşa suyun ayarlarıyla oynadın ha. Sen köpek balıkısını gördün.
Geliyor köpek balığı.
Köpek balıkısı geliyor. Arkadaşlar burada köpek balığı varmış. <laughs> Şimdi ona şey diyecekler. İhbar edecekler bizi. Yalan söyledim arkadaşlar, şaka yaptım. Şimdi suyun altını gösteriyorum size. Oy.
You up, Aguska? No, Aguska up.
Ha? Mevlam. Efendim.